Evet arkadaşlar, sabah ezanı da okundu. Karga kahvaltısını yapmadan yollardayız.
Ama biz daha önce çıktık ezandan. Neden? Çünkü bizim aklımız...
<laughs> Bir de beni köpek kovaladı. Şu kolumun haline bakın. Günaydın. Oğlum biz yolda uyuyorduk lan.
Harbi mi?
Vallahi. Ha?
Seni nasıl köpek kovaladı?
Aga beni vallahi nasıl köpek kovaladı bilmiyorum.
Ha ha.
Uyanamamıştım zaten.
Sarhoştun sen sen de.
Sarhoştum vallahi, köpek bir saldırdı.
Anla. Anlatsana yalancı köpek.
Benim odama da kedi girmiş gece.
Nihat tabi her zamanki gibi valizle beraber oturuyor arkadaş.
Seyahat esnasında maskenin uygun şekilde takılmaması ya da çıkartılması.
Yapma. Yapma. YouTube'a atacağız şerefsiz. Yapma.
Ya. Bak bana korona var diyor, kendim bana.
Baksana oğlum maske.
Mu varyantı. Şimdi bak Cu varyantı oluştu. Şu an Du oluştu. Ne ben?
Benim tripod vardı ya.
Çekeyim mi?
Aa oğlum bir dakika lan. Ben cam kenarına gidiyorum kardeşim, satarım burada bir dakika. Denize sıfır tren.
Oğlum ön kameradayım sanıyordum. Arka kameradaymışım lan. Hadi böyle fotoğraf.
Oğlum ön kamera.
Durun düzgün durun. Dur düzgün dur. Dur pardon.
Ben poz, bak buna benzeyen bir poz daha vardı.
Ya bak köpek var yine burada.
Şimdi söyleyeceğim.
Yine bana saldırırlarsa kendimi denize atarım artık.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sağdan git.
Ben senin valiz tek kendi kendine gidebiliyor muyum bakalım mı?
Gidemez, gidemez.
Gel lan de gidelim.
Bir denize alsana, yüzüyorum merak ettim.
Ya bakma.
<laughs> Bir daha yapsana.
Eee.
Ya. <laughs> Düşüreyim de savaş çıkarın değil mi? <laughs> Buradan boyuna uçak geçiyor ya.
Yine Bur burada da deniz var mı?
Havalimanı varsa A R F F olarak İzmir'e gelebilirim ha. Burada da tabii deniz var oğlum.
Aslında espri yapıyorlar işte. Ligde A W P tutuyorlarmış falan. <laughs>
Beyler benim bir tripod vardı ya.
<laughs> Artık yok.
Artık yok.
Bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama.
Ya ne zaman elime alsam o tripod böyle.
Vidası koptu, vidası.
Vidası koptu.
Tabağın ucu koptu.
Sen ne yapıyorsun hacı ona?
Bir şeyler sokmaya çalışıyorum.
Hayır, alt tarafına bir şey olsa onun yedeği var da üstün yedeğini getirmedim.
Ya şey olsa, ee, selabant olsa keşke de şöyle bantlasak. Ne oldu? <laughs> Yok ya.
<laughs>
Acaba
Lan Nihat, harbiden arada bir kafan çalışıyor ha.
çok nadir ama böyle şey.
Çok nadir ama böyle hani üç yılda bir kere falan. Hayatımda ilk kez metro gören garip Sinan. Aha geliyor.
Burada da metre var mı? Yok. Ha.
Oğlum bu kaçta gidiyor lan?
Yavaş lan yavaş lan.
Şimdi bir fren yapıyormuş hepimiz öne yuvarlanırız. <laughs>
Ne haber lan? Dur dur.
Raşit'in yurduna geleceğiz diye çıktığımız bu yolda dağa geldik arkadaşlar. Bura İzmir mi ya? Raşit. Oğlum bura İzmir mi?
Evet.
Aynen aynen Bornova. Ha işte bunu ben dedim ama bak. Benim bölüm de burası da yurtta full dağda abi. Hani neydi bir tane video vardı ya senin aklına gelmedi.
Adam zaten... Ha, neredeyiz?
Ha, dağdayız ama
Adam sahilde Seyrantepe'de yaşıyor. Aşkından kurtulamayıp İzmir'de de bura nere oluyor lan?
ee, Mevlana mı?
Mevlana Tepe'ye gelmiş.
Oğlum kahveye ne olmuş lan baksana örümcek ağ tutmuş içesi. Küflenmiş kahve. Kaç yıllık biliyoruz? Bir buçuk iki yıllık vardır bu. Çok görünmüyor. Yakın çekim alabilir miyiz lütfen Nihat Bey? Tamam.
Görüyorsunuz rezillik.
Ne rezilliği lan bir buçuk yıllık bu.
Kaya. Senin pumbalar var. <laughs> Ya çarpıldı lan.
Artık yok. Çiçi.
Ya cicim. <laughs> Buradan valiz sponsoru olan Ebru ablaya çok teşekkürler. Yoksa Raşit burada sırtına çuvalla gezecekti.
Abi çok çıkmış.
O değil de biz geri kalan seyahatimizi bu valizle yapacağız ha.
Ya, ya yapmasak ki ya.
Ben taşıyacağım onu.
Kolonya bozulmuş olamaz değil mi?
Yok lan.
İç bakayım be.
Oğlum.
İç iç.
Limon kokuyor lan bu.
Aga limon çünkü limon kolonyası.
Işıklar giderse.
Hayır, tamamen limon kokuyor.
Hadi canım. Bakayım.
Kolonya gibi değil işte.
Oğlum harbi var ya, tavuk suyu çorbası olsa dökerdim bu arada.
Vallahi canım çek. Çorba mı içsek lan? Elime döksene.
Harbiden çorbacıya giderim ben. Nihat yamuldu bana tipe bak.
Çarptı lan.
Bunu alalım mı?
Kokla.
Musa.
Şimdi sen sakin.
Gel sana sende.
Çok var mı?
<laughs> Yaramıyorsa hiç yok kardeşim.
Kardeşim.
Bu...
Kolonya değil, kolonyo.
Eşyaları iki çantaya böl.
Aşağıdan aşağıdan.
Ne? Eşyaları iki çantaya bölsek daha rahat olmaz.
Bağırma lan.
Çantana bir sok.
Dibine koyayım. Dibine koyayım.
Oğlum sen video başlattın, oraya mı koydun bir saniye?
Kralsın ya.
Mükemmelsin.
Bitti mi şimdi?
Tebrik ederim, lafı koyacaksan böyle koyacaksın
<laughs> Yine sıksam
Aynen helal olsun.
kardeşim.
valla.
Helal olsun. Şimdi bir dakika.
Benimkisi.
Bir de burada çıkıyor Allah kafayı.
Abi bu adam nasıl bir dilenci? Çantasının içinde...
Aga sen hangi camide dileniyorsun?
Arkadaşlar Karabağlar camiye gitmeyin, Raşit peçete satıyor.
Allah Allah.
<laughs> Ondan peçete var. Artanı getiriyor.
Adamın çantada on beş yirmi tane şu an peçete var abi. Mendil var hepsi.
Oğlum siz beni niye bozuyorsunuz lan?
<laughs>
Çaktırmayın lan Allah Allah. Ben böyle kazanıyorum belki.
Nihat allem etti, kullem etti, valizi kırdı.
Abi ya ben biliyordum ben.
<laughs> Evet, otuz beş tane taşıt değiştirdikten sonra Optimum'a geldik.
Başlasın. Buradan da video izlen böyle yapsak nasıl?
Bir büyütsene onu.
Gene güzel lan.
Tabii. Bir şimdi aç bakayım bir. Ekran aç. Ekran aç.
Sen böylesin mesela bir dedin ya.
Ha aç.
Kardeşim hava atıyorum.
Ya kardeşim orada küçük göremezsiniz falan diyorsun. Açıyorsun. Maşallah.
İyi okey bence.
Bence de okey. Tuttum ben bu telefonu. Nihat Nihat çekçekli valizle dolanıyor abi bu arada <laughs> MediaMarkt'ta.
Nasıl kapanıyor lan?
Bakın. Yerli turist çekçekli valizle manitasına kahve makinesi bakıyor. Abi yemin ederim ya. Ben ilk kez bu kadar büyük bir teknoloji mağazasına geldim.
Böyle bu mağaza şey mouse dokuz yüz lira. Bu mouse.
dokuz yüz mü? Oğlum bu da bin.
Bu da bin elli lira.
Şu da şu, şu kadarcık şey bin elli lira.
Bakayım.
Taburdan gördüm, aşık oldum. Şu monitöre bakar mısın?
Ananı kavradını. Ona da bakalım.
Neyini neyini?
Ananı kavradını.
<laughs>
Ananı kavradını.
Ona gidip bakalım bu arada. Ben burada kafayı yiyeceğim ya. Çok güzel şeyler var. Böyle bir şey yok.
Aradaki ince kıldan ince bu.
Sabahtan beri bize elektrik çarpıyor birbirimize değdiğimizde ya. Kaç değil mi sana?
Ay. Değil, bana değil.
<laughs>
Ben de istiyorum, ben de istiyorum.
Elektrik çarpıyor ya.
Sana çarpmadı şu an çünkü olan elektriğimi Raşit'e verdim.
Ah ah ah. Bana çarptı. Şimdi bana verdi, sana verecek.
Ben de çarptı.
Dey bana.
Oğlum ne yapma yapma.
Dey bana de. Dur, üçümüz aynı anda değilim.
üç, iki, bir. E, yok yemedi şu an.
Abi yukarı mı çıkıyor?
E, çok iyi abi. D N R'da Nihat'ı kaybettik. Nihat hiçbir yerde yok. <laughs>
Kafayım var.
Oğlum seni arıyoruz lan biz burada.
Dayanamadım ya. Oğlum üniversite matematiğinden sonra bakmak hissettim.
Bakmak hissettin.
Evet. Bak diferansiyel denklemler, lineer cebir falan.
Bulamadım.
Oğlum siz orada kamerada gözüküyorsunuz mu lan?
Gözüküyoruz kanka. Bak sen de gör.
Ya kardeşim merhaba. Bak Ertuğrul Bey'imizin çadırını ziyarete geldik.
Anam çok.
<laughs> Gerizekalı işte.
Bu ne? Bu ne?
O içindeyim ben. Aga bu ne biliyor musun?
Pisi pisi Raşit sen.
Koşu ayakkabısı. <laughs> Tırmanış.
Tırmanış ayakkabısı bu. Ama düz cebinde.
Oğlum dalga, dalga geçtiğimiz şey dört yüz lira, ben gidiyorum ya.
<laughs> Evet böyle. Pis pisi dedin lan.
Kardeşim dört yüz lira iki tane Samsung Fit iki alırım bu arada.
<laughs>
yüz elli liraya bunu.
Ya geldik burada bütün teknoloji mağazalarını gezdik. Bir tanesi fitiki yok ya.
Ve sekiz yüz elli liraya ceket.
Optimum yetkililerine sesleniyorum. Bir tane fitiki açın be kardeşim be.
Yok bir tane fitiki, bir tane
Şöyle yapayım ha. Bir tane daha Jimmy iki erkek mağazası.
Bir tane fitiki açsaydınız üç yüz lira bile olsa alırım. Şaka yaptım lan. üç yüz lirayı niye vereyim? Manyak mıyım ben?
Bir tane ya da bir tane daha.
Hepsi burada da iki yüz yirmi lira bu arada, almayın.
<laughs> Gidip yazacaktı.
tep, tep kullanın. Tep'te elli lira indirim var.
Ha, evet.
Ha, tep de kullanırsanız yüz elliye geliyor arkadaşlar.
Ama evet.
Optimum gezimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Macerası bu kadar.
Şimdi buradan
<laughs>
Ne haber lan? Size bir şey diyeyim mi?
Raşit'in
Aynı yere çıkardım. Ben müthiş bir adamım.
Sen adamsın. Ama yarım adam. Ha.
Şimdi buradan Raşit'in bayıldığı İzban'a biniyoruz. Nereye gidiyoruz lan?
İkinci
Konak.
Abi böyle video çek, fotoğraf çek, açık yaklaş.
Bütün bir kısım.
Hadi.
Dur.
Oğlum çekme çekme. Videodan kestim.
Şey.
Abi şuradan mı gitsek ya? Ben bunu taşımak istemiyorum.
Ya ben İzban'a yine niye fazla para ödeyeceğim ya?
Aa doğru.
Arkadaşlar bana bunlar yetişkin kartı verdiler. İkisinde öğrenci var.
Allah.
Her durakta bana sokuyorlar parayı ya.
<laughs> Ben zenginim ya, otuz liram var benim.
Raşit. Sana o bunu bıraktım ha.
Paralarım gidiyor.
Hilal'e gideceğiz. Hadi Hilal'e gideceğiz.
Çiğli'ye mi gideceğiz?
Hayır mal, Hilal'e gideceğiz kuzeye.
Oğlum Çiğli'ye gideceğimize ala Çiğli'ye gidelim direkt tren aktarmasıyla.
Ne oldu? Geliyor mu? Aa geliyor.
Ay hayır ya. Koş koş koş.
Abi yetişmeyiz.
Yo gelmiyor sanki.
Gel koşalım.
Yetişiriz ya, İzban yavaş zaten yetişir. Aa geldi lan. <laughs> Ha geldi.
Valizi benim atmam lazım.
Aa bu o değil oğlum, o tren değil bu, o değil bu.
Yemin et.
O demiş İzmir treni o.
Oh.
<laughs> Bak bu İzmir. Kızlar çok iyi. Ay kızları çekiyor.
Oğlum ben bir an bize gülüyorlar zannettim lan.
Ben de bizi gördüm. Üç anda çek çek.
Ooo Sinan. Atayım mı lan?
Atayım mı lan? At. Şey diyor. Poz versene oğlum. <laughs>
Kafayı vurur ölürüm bu ama.
Ne oğlum? Ne oğlum belki kördür.
La oğlum belki kördür.
Abi kız bana bak, kız bana bak.
Bir şey diyeyim mi?
Konuşamadım lan.
İki gündür niye etrafımdaki kişiler ben de dahil olmak üzere çarpılıyor?
Çarpılmış.
Bu Nihat, Nihat zaten çarpık. Şuna bak.
Geliyor gönlüm.
Oğlum inşallah bunların yüzde sekseni iner, yoksa oksijensiz, oksijen not included.
Evet <laughs> harbiden.
İstasyonuna gidebilir.
<laughs> Hindi kalabalığa girmiş ne demiş?
Yani bak tek kart hepsi aynı fiyat. Bir tek İzban'daki olay
Bu da mı bir seksen sekiz?
Benim benim çok acil öğrenci kartı çıkartmam lazım.
farklı. Ondan anlamadım.
Oğlum ben ne dedik lan buna da?
Dedim Karşıyaka'ya gidelim mi dedim.
Oğlum on liraya İzmir'in yarısını gezdim, hepsini gezdim.
Ama Karşıyaka'ya gitsek.
Ben de on lira verdim lan. Raşit'in içindeki parası. <laughs> Bana fazladan soktuğu kısım oradan çıktı.
Video çekiyor
Bu adam kesin global. Kaçırdı. Global dedik, nazar değdi. Oy. <laughs>
Kaç, kaçırdı diyormuş. Adam iki, iki tane vuruyormuş.
Aynen.
Evet, artık sahilden uzaklaşıyoruz.
Evet öyle. Sen ne yapacaksın ki?
Hoşça kal İzmir. Yani yengecim olur olmadık yerde mesaj atıyorsun, şu çocuğun haline bak. Ne oldu? Yerinden mi çıktı?
Hayır.
Ha.
Yok yok, telefona yazıyordu ya.
Bak çocuk arkada kalıyor yengecim.
Yaz.
Yapma böyle şeyler ya.
Yaz. Garibim ya.
Ha?
Çünkü gördüm.
Hayda. <laughs> Sıkıntılı.
Eyvah. Ebru ama senin valiz vardı ya.
Ebru abla senin valiz bugün yirmi kilometre yol yaptı bu arada.
<laughs>
Valizin artık param oldu.
<laughs> Bugün bu adam bu valizle yirmi kilometre falan yol yürüdü herhalde.
Aynen.
Helal olsun. Her like bir helal olsun.
Allah helal.
Şükür bizde.
Respect.
Respect. Evet, Basmane'ye varmış bulunmaktayız.
Basmaya gidiyoruz.
Oğlum tam şarjım bitti, biz de vardık.
Valla.
Evet, hoşça kal İzmir.
Ayağım.
Artık bir yıl falan yokuz.
Yok.
Ben Burdur'dayım kardeşim.
Hoş. Ben bir, bir ay sonra buradayım ya.
Ya. Evet, gardaki abla az önce bize bir şaka yaptı.
Böyle elim ayağım titriyor bak böyle böyle bir şey.
Tren gitti dedi var ya, yemin ederim elimiz ayağımız tutuyor. Nihat şu an iyi misin?
Tamam.
<laughs> Nihat çarpıldı.
Bir şey yok
Oğlum biz üçüncü vagonu geçmedik mi?
Aa burası işte.
Nihat nasılsın?
Kalmak oldu asılsın. <laughs>
<laughs>
Ben çok yorgunum. Abla bir şaka yaptı var ya, bak elim ayağım titriyor. Ben düşündüm direkt böyle, tamam mı? Aklıma otobüs fiyatı geldi. otuz beş lira. Biz gidiyoruz.
Ha, ben uyuyordum. İzmir'i çok sevdim. E, Burdur'a gideceğiz bir de.
<laughs> Ben var ya size bir şey mi?
Burdur'da okuyacağız.
Siz bittiniz bu kadar sevdiğiniz zaman. Her gün fotoğraf açıyorum. Yani sanki şey her gün kızlarla diye.
Terbiyesiz.
Tek başıma böyle kahve içiyorum.
Yazık lan sana.
Sonra arkadaşım ağlayacağım kapat.
Yazık lan. Evet, Raşit yirmi yaşında, arkadaşı yok.
Arkadaş.
Belki siz bunu izlediğinizde çoktan yirmi bir olmuş olacak.
O izlediğiniz için teşekkür ederiz. Buraya kadar dayandığınız için.
Ya buraya kadar dayandıysanız gerçekten teşekkür ederiz. Nihat bay bay yap.
Oğlum bak bir şey demeden yapmak istemiyorum.
Ay Yusuf bile daha mantıklı bay bay yapıyor ya.
Bir şey demeden Sinan bunu bir düşürdü.
Utan.
Bak bunu söylemek istiyorum. Bunu bir düşürdü. Fışkırdı mışkırdı bir şeyler oldu.
<laughs> Raşit onu açarsa camdan dışarı fışkırır. <laughs>
Takamadım ya. Kendinize iyi bakın.
Hadi.